Biraz aşırı borçlar varmış, çok aranmış. Hatta yayına çıktığı zaman bizim reji
Sana Değer programında bugün Halit stüdyoya gelmedi ve Halit ve stüdyoda Nejla arasında gerginlik yaşanmıştı. Halit bugün alacaklıları stüdyonun kapısında dayandı ve Uğur Aslan dedi ki buraya bir daha ziyaretçi olarak gelmeyin dedi. Aslında Halit'in borçlu olduğu kişiler çok fazlaydı ve bunlar stüdyoya gelmiş ve Halit'i sormuştu. Halit bir sürü haber ortalıkta olmayacağını haber göndermiş ve telefonları kapatmıştı. Halit'in bildiğiniz üzere bir sürü borcu var, senet sepet işlerine girmiş ve bu işin içinden çıkamamıştı. Anne Necla'dan yardım istemiş fakat Yeter Hanım da ona yardımcı olmamıştı. Üstüne üstelik bir de sevdiği kadın Nejla onu terk etmiş ve adeta derbedercesine ortalıkta kalmıştı. Ve işte bu yüzünden bunalıma giren Halit ortalıklarda görünmüyor. Telefonuna ulaşılmıyor. Ne ses var ne de seda. Ne Nejla ulaşabiliyordu, ne annesi Yeter Hanım, ne de kardeşi Aysun ulaşabiliyordu. Acaba başına bir iş mi gelmişti? Songül Karlı ve Uğur Aslan ona ulaşmaya çalıştı. Fakat başaramadılar. Nerede olduğu bilinmez fakat annesine ben bunalımdayım dedi ve borçlar peşimde dedi. Annesi Yeter Hanım ona el uzatmamıştı ve borç para dahi vermemişti. İşte durumlar böyle olunca Halit ortalıktan kayboldu ve herkes Halit'i aramaya başladı. Ve işte Halit nerede bulunur bilinmez ama Nejla ve Halit ikilisi ayrılmanın eşiğinde gelmiş durumdalar.